Mazinde bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe. Türk'ün kalbi senle atar. Yaşa Fenerbahçe. <laughs> Ne koydum be? Ne koydum be? Neymiş? Union Saint-Gilloise şöyle takılmış, böyle takılmış. Yok Avrupa'da kendi sahasında hiç yenilmemiş. Liverpool'u falan yenmiş. Oğlum akıllarını alırım, akıllarını. <laughs> Dünyanın hiçbir yerinde yenilmez takım yoktur arkadaşlar. Fenerbahçe ile oynamamış takım vardır. <laughs> Yalnız şaka maka ben hiç beklemiyordum bu galibiyeti. Hadi yenerdim de 3 attım anasını satayım ya. Bak deplasmanda Fenerbahçe bu takıma 3 atacak ilk maç deselerdi hasiktir lan derlerdi ya. İsmail hocama da buradan helal olsun. Çok iyi analiz etmiş rakibi. Sıfır hatayla oynadık resmen. Bir de arkadaşlar bu maç bana şunu gösterdi. Her şerde bir hayır vardır. Bak maçın en iyisi Çağlar sakatlandı. Yerine giren Ferdi çok iyi oynadı. Oosterwolde Çağlar'ın yerine geçti stopere. Muazzam oynadı. Çok iyi gol attı. Bak o golü var ya, dünyada atabilecek çok nadir stoper vardır. Sergio Ramos falan atar yani. <laughs> Vallahi öncelikle tebrikler kardeşim. Adına ve ülkemize yakışır bir galibiyet aldın. Hiç beklemezdim yani senden böyle bir performans. Hatta Union'dan böyle bir performans beklemezdim. Dediğin gibi maç öncesi 3 atacak bu deselerdi hadi oradan be derdim. La Fener sen ne yaptın oğlum böyle lan? Adamlar konferans liginin en istikrarlı takımıydı ve sen onları perişan ettin. Vallahi helal olsun lan. Lan tüh be, keşke sana kulüp Brugge çıksaydı. Benim de intikamımı almış olurdun. Bunlara 3 atan onlara 5 atardı ya. Alırım kardeşim, gelsinler çeyrek finalde karşıma. Senin için 5 de atarım, 8 de. Bak 8 dedin yine yaramı deştin. Deme şunu alet sayıyı ya. La Cimbom, bu Fener bu takıma nasıl 3 attı? Haftada benimle oynayacak bak, tedirgin olmadım değil yani. Başımıza iş açmayalım durduk yerde. Ne bileyim ben ya. Yendi işte. Sen de bunu yenersin haftaya, olur biter. Bak bu gazla bu hafta da yener. Sen de haftaya bunu yenersin. Benim bununla puan farkını açmam lazım. Toparlanma sinyalleri veriyor çünkü. Ne konuşuyorsunuz lan siz orada kendi kendinize fısır fısır? He? Yine bir işler karıştırıyorsunuz ama neyse, elbet çıkar kokusu. Yok be kanka, beni diyor Allah korumuş diyor. Liverpool deplasmanda Sparta Prag'a 5 attı ya. Ben diyor turu geçseydim diyor. Bunlar diyor benim suyumu sıkardı diyor. Aynen aynen, Allah korumuş beni ya. Prag'a 5 atan bana 8 atardı herhalde. Hay sokacağım şimdi 8'inde 8 kere şimdi ha. Bok var zırt pırt 8 8 8 8 ya. Bırakın şimdi bunları. Aslan kardeşlerimiz Karabağ Leverkusen'e yenilmemiş. İnşallah onlar turu geçecek. Tebrikler vallahi, helal olsun. Leverkusen'e yenilmemek büyük iş. Bu hafta kim kimle oynuyor bakalım ligde. Ben bunu kupadan eleyen Karagümrük'le oynuyorum. Vallahi benim kimle oynadığımın pek bir önemi yok. Bu galibiyetten sonra önüme çıkanın vay haline. Öyle deme Fener'cim. Büyük maçların ardından oynanan maçlar her zaman sıkıntılı geçer. Pendiği hafife alma.
Ben de bu hafta Antep'le oynuyorum. Adamların hocasını da kovmuşlar. Ben de bu maçı kazanamazsam ihtiyar Santos'u kovacağım. Bu hafta ligin açılışını lideriniz yapacak arkadaşlar. Rize'yi yenip liderliğimi devam ettireceğim inşallah. <laughs> Biz Avrupalarda ülke puanı toplayalım. Adam burada Rize'yi yeneceğim falan desin. İşte seviye farkı arkadaşlar. Seviye yerlerde kimi Çek takımı Prag'a elenir, kimi Belçika liderine deplasmanda fark atar. Boşuna demedik. Hadi bay.